Özellikle ABD'deki sağ popülist hükümetin, iktidarın evanjelik ve diğer Hristiyan ve muhafazakar tabanını konsolide ettiği argümanlardan birisi İsrail ve Siyonizm argümanı. Bu da yine İsrail'den bağımsız bir şekilde ABD'deki iktidarın bu konuda yatırımlarının veya bu konudaki İsrail desteğinin daha kalıcı olduğuna veya daha etkili olacağına işaret. Şimdi bunlar İsrail'in endirekt olarak ABD'ye nüfuzunun artmasına yol açıyor. Fakat İsrail'in ABD üzerindeki hakimiyeti veya gücü veya siyaset belirleyiciliği üzerinden bir değişimi anlatmıyor. İsrail aynı İsrail, 3 aşağı 5 yukarı askeri ve ekonomik kapasitesi hala aynı. Değişen şeyler var. Yani İsrail'in İran'a karşı rüştünü ispatlamış olması, İsrail'in düşmanlarından birkaç tanesini yok etmiş olması, ki İsrail tarihinde bu yeni bir şey değil. 67'de de 73'te de düşmanlarının bütün askeri kapasitesini yok ederek savaşları bitirmişti. Şimdi hem Gazze'de hem Lübnan'da benzer bir şey. Üstelik Suriye'de İran'ın tamamıyla yenilmesi ve Rusya'nın siyasetini değiştirmesinin arkasında yine İsrail'in Lübnan'daki başarıları bulunurken İsrail'in Orta Doğu'da biraz daha askeri açıdan güvenilir bir ortak haline gelmiş olması elbette ki bir etkidir ama ABD'nin gücüyle kıyaslandığı zaman bu etki denizde bir damla. Yani ABD'nin askeri gücüyle kıyaslandığı zaman İsrail'in etkisi ABD'nin herhangi bir başkan kararıyla Suriye veya Irak'a yapacağı bir askeri konuşlandırmanın yanından dahi geçemez.
Peki Cenk, birazdan şeyi konuşacağız. Yani Suriye'de İsrail ve Türkiye'nin ilişkilerinin gerilmesini konuşacağız ama ondan önce senin dediklerini dinlerken şu aklıma geldi. İsrail'in güvenliği tamamen garanti altına alınana kadar dedin. Yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış.
İsrail güvenliğiyle ilgili yeni bir paradigma oluşana kadar.
Bunu açabilir misin? Yani İsrail'in güvenliği dediğimizde ne anlıyoruz tam olarak? Biz nasıl bir ortam İsrail'in güvenli bir ülke olduğunu işaret edecek?